Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Gözleri yüzümde gözüme dikili, gözleri gözlerim gibi yeşil, yaşlı bir yeşil, ağlamış gibi kızgın kuma, kızgın denize bakmış gibi yahut. Ne istiyorsunuz deyiverdi gözler, gözlerimin içinde ne isteyeceğim kızgın baktım yeşile. O da istiyorum. Yeşil koyulaştı, daha yukarılara çıktı. Tuzlu kıvırcıklığı içindeki saçıma terini duyabildiğim alnıma doğru. Gene yeşillerin içinden bakıyorum. Tek yataklı mı olsun dedi. Tek yataklı olacağını kendi de bilirdi elbet. Ne yapayım iki yatağı? Kaçıncı katta olsun diyor. Bütün bunları sormasa, sormak adette değildir herhalde. Bilmek, gözlerinin yeşilinden apayrı şeyler, e, apayrı şeyler bu sordukları. İkinci katta olacak diyor. Zaten iki kat bu otel. Bir gecelik mi diyor sonra bir, beş, on çabuk bitirsin işini. Kitabına dönersin diyesim geliyor. Yeşiller dolaşıyor gene üstümü başımı. Nüfus kağıdın diyor. Yok. Sesim çok sert çıktı. Birden gözleri çenesiyle birlikte yukarıya bakıyor. Onsuz olmaz ki diyecek gibi. Sorarsın söylerim dedim. Yabancısı değilim buranın. Bir şey söyleyecek oldu, vazgeçti. Eğdi başını. Adınız diyor Müşfik. Ağır geliyor yabancının sorması. Vazgeçesim çıkıp gidesim geliyor, tutuyor. Gözümü kaldırınca yeşiller gene gözümde bekler gibi. Soyadınız diyor bu defa, yutkunuyorum. Börekçi demeli. Müşfik Börekçi diyorum. Duraklamıyor bile yazarken, şaşmadı. Suat Çuhacı da Fikret Ünlü de deseydim şaşmayacaktı. Babanızın adı Reşit diyorum, umurumda değil. Şimdi de nereden geldiniz diyor. Sarıkumlu olduğumu söylüyorum. Bir çırpıda söyledim her şeyi. Rahat bıraksın artık. Söyledim yazdı, söyledim yazdı diyor ve devam ediyor arkadaşlar. Söyledim, ben söyledim. Burada ben kişisi varsa arkadaşlar burada kahraman anlatıcının bakış açısı var. İç konuşma var mı? Kendi kendine konuşma da söz konusu. Bu da doğru. Çünkü arkadaşlar bu eser modernizm anlayışıyla şöyle modernizm anlayışıyla yazıldı. Temelinde olay anlatımı yoktur. Doğru. Modernizmde daha çok olayların insanlar üzerinde bıraktığı etki anlatılır. Olay anlatılmaz. Bilinç akışı mutlaka modernizmi esas alan eserlerin önemli bir özelliği ve burada da var. Merak duygusuna seslenen güçlü bir entrik yapı. Merak duygusu yok. Çünkü arkadaşlar ne yok? Olay yok. Cevabım C şıkkı olur. Bir hikayeden kısaltılarak alınan bu metin, Cumhuriyet dönemi Türk hikayesinde bulunan aşağıdaki hangi hikaye anlayışına örnektir diyor arkadaşlar. Gözleri yüzümde gözüme dikili, gözleri gözlerim gibi yeşil, yaşlı bir yeşil, ağlamış gibi kızgın kuma, kızgın denize bakmış gibi yahut ne istiyorsunuz deyiverdi gözler gözlerimin içinde. Ne isteyeceğim? Kızgın baktım yeşile, o da istiyorum. Yeşil koyulaştı, daha yukarılara çıktı.
Tuzlu kıvırcıklığı içindeki saçıma terini koyabildiğim alnıma doğru. Gene yeşillerin içinden bakıyorum. Tek yataklı mı olsun dedi. Tek yataklı olacağını kendi de bilir elbet. Ne yapayım iki yatağı, kaçıncı katta olsun diyor. Bütün bunları sormasa. Sormak adet de değildir herhalde, bilmem. Gözlerin yeşilinden apayrı şeyler bu sordukları. İkinci katta olacak diyor. Zaten iki kat bu otel. Bir gecelik mi diyor sonra. Bir, beş, on çabuk bitirsen işini kitabına dönersin diyesim geliyor. Yeşiller dolaşıyor gene üstümü başımı, nüfus kağıdın diyor, yok. Sesim çok sert çıktı. Birden gözleri çenesiyle birlikte yukarıya bakıyor. Onsuz olmaz ki diyecek gibi. Sorarsın söylerim dedim. Yabancısı değilim buranın. Bir şey söyleyecek oldu, vazgeçti, eğdi başını. Adınız diyor Müşfik. Ağır geliyor yabancının sorması. Vazgeçesim çıkıp gidesim geliyor. Yüzümü gözümü kaldırınca yeşiller gene gözümde bekler gibi. Soyadınız diyor bu defa, yutkunuyorum. Börekçi demeli. Müşfik Börekçi diyorum. Duraklamıyor bile yazarken, şaşmadı. Suat Çuhacı da Fikret Ünlü de deseydim şaşmayacaktı. Babanızın adı Reşit diyorum, umurumda değil. Şimdi de nereden geldiniz diyor. Sarıkumlu olduğumu söylüyorum. Bir çırpıda söyledim her şeyi. Rahat bıraksın artık. Söyledim yazdı, söyledim yazdı. Şimdi arkadaşlar burada bir kendi kendine konuşma var. Bir bilinç akışı var arkadaşlar. Merak duygusu yok. Bildiğimiz hikayenin dışında. Dolayısıyla bu bizim için modernizmi esas alan bir eser. Toplumcu gerçekçi olsaydı daha çok köy, bağ, bağ, tar, bağ, bahçe, tarla, e, toplumla alakalı, çiftçiyle alakalı bir şeyler olmalıydı. Küçürek hikaye daha küçük, minimal hikaye. Milli edebiyat anlayışını sürdüren hikaye olsaydı konusu savaştan, tarihten, Kurtuluş Savaşı'ndan olmalıydı. Dini duyarlılığı yansıtan hikaye değil. Cevabım Bursa. Bu metnin sahip olduğu nitelikler yönünden aşağıdaki sanatçılardan hangisine ait olduğu söylenebilir? Gözleri gözümde, yüzümde gözüme dikili, gözleri gözlerim gibi yeşil, yaşlı bir yeşil ağlamış gibi, kızgın kuma, kızgın denize bakmış gibi yahut. Ne istiyorsunuz deyiverdi gözler, gözlerimin içinde. Gözlerin konuşması arkadaşlar. Ne isteyeceğim? Kızgın baktım yeşile. Oda istiyorum. Yeşil koyulaştı, daha yukarılara çıktı. Tuzlu kıvırcıklığı içindeki saçıma, terini duyabildiğim alnıma doğru. Gene yeşillerin içinden bakıyorum. Tek yataklı mı olsun dedi. Tek yataklı olacağını kendi de bilirdi elbet. Ne yapayım iki yatağı? Kaçıncı katta olsun? Bütün bunlar sormasa. Sormak adet de değildir herhalde, bilmem. Gözlerinin yeşilinden apayrı şeyler bu sordukları. İkinci katta olacak diyor. Zaten iki kat bu otel. Bir gecelik mi diyor sonra. Bir, beş, on çabuk bitirsen işini kitabına dönüversen diyesim geliyor. Yeşiller dolaşıyor gene üstümü başımı. Yeşillerin dolaşması. Nüfus kağıdın yok diyor. Sesim çok sert çıktı birden. Gözleri çenesiyle birlikte yukarıya bakıyor. Onsuz olmaz ki diyecek gibi. Sorarsın söylerdim. Yabancısı değilim buranın. Bir şey söyleyecek oldu, vazgeçti. Eğdi başını. Adınız diyor Müşfik.
Ağır ağır, ağır geliyor yabancının sorması, vazgeçesim çıkıp gidesim geliyor diye devam etti arkadaşlar. Burada bir olay yok. Burada bilinç akışı tekniği var arkadaşlar. Yani bu modernizmi esas alan bir hikayedir şöyle. Şimdi baktığımızda Refik Halit Karay'da olay hikayesi var. Maupassant tarzı. Sabahattin Ali değil, Samim Kocagöz daha çok e, toplumcu gerçekçidir arkadaşlar. Yakup Kadri Karaosmanoğlu Kurtuluş Savaşı'nı konu alan eserler, romanlar yazmış. Bilge Karasu modernizm anlayışıyla yazmıştır. Cevabım Denizli.